Günaydın efendim.
Günaydın. Bora kalkmadı mı daha?
Yok, uyuyor hala. Buyurun efendim.
Efendim?
Alo. Günaydın.
Sana da.
Sana geliyorum. Yoldayım. Vaktin varsa konuşalım mı biraz? Taylan orada mısın?
Evden çıkıyorum şimdi. Programa yetişmem lazım.
Aferin oğlum. Hep böyle dikkatli ol.
Teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Senin bu cuma günü için çift değiştirme isteğini de konuşalım ayrıca.
Sağ olun efendim.
Çok sevindim. Gerçekten. Çok sağ olun ya. Evet evet. Çok rahatladım. Size de. Evet. Görüşürüz. Oh. Rahatladım vallahi ya. Ah. Kuzum.
Taylan.
Hala tripli mi ya? Hı?
Trip değil bu. Çok kırıldı. Haklı da.
Günaydın Naz Hanım.
Günaydın.
Kahvenizi burada mı alırsınız?
Lütfen.
Gel canım. Ay aman. O da yani uzattıkça uzatıyor. Ya ne var canım bunda? İki arkadaş güzelce bir şey başardınız. Ondan sonra da sarıldınız o an. Ne var bunda?
Önceki olanların üstüne bir de bu gelince yanlış yorumladı haliyle. Konuşmuyor benimle de.
İşine öyle geliyor da ondan.
Hı?
Halledersiniz diyorum. Yani sen sıkma canına. Bir dur.
Esas mesele sarılmak da değil. Fırat.
Fırat aranızda bir mesele yani.
Şebnem yani lütfen. Yani beni başkasıyla o şekilde görse belki yanlış anlamazdı ama Fırat'la ikimizi öyle görünce yanlış yorumladı. Bir şekilde affettirmem lazım kendimi.
Ha şöyle ya. Bir havamız değişsin.
Teşekkür ederim.
Al bakalım.
Buyurun bakalım gençler.
Eyvallah.
Ne oldu oğlum sana? Dükkanın açılmış, Sultan Hanım'ın keyfi de yerinde. Ama senin yüzün sirke satıyor.
Önemli bir şey değil ya.
İyi madem. Hadi afiyet olsun.
Sağ olasın abi.
Oğlum bana bak. Yoksa siz mi bir yerden bulup açtırdınız dükkanı? Eğer öyleyse söyleyeyim, içim rahat etsin.
Abicim biz de sabah gördük mührün olmadığını. E sen açtırdın zannettik haliyle.
Vallahi nasıl oldu bilmiyorum ama baksana ne kadar mutlular.
Mirzam, kardeşim onca parayı kim çıkartıp versin birden ya? Biz kime borçlandık? Benim bunu bulmam lazım.
Ha bak ben şimdi hatırladım. Ben durumdan Şebnem'e bahsetmiştim. Ama yok yani o da parası olmadığını söyledi zaten.
Sakın bana gidip kızdan istediğini söyleme.
Ayıp ettin abiciğim. O kadar ödük müyüm ben?
Affedersin Rafı. Öyle ağzımdan çıkıverdi birden. Kusura bakma.
Nereye?
Nereye gidiyor bu?
Ne bileyim. Deli bu çocuk ya.
O adam bir anda girdi hayatımıza. Nişanlımın kafasını karıştırdı. Ondan önce her şey yolundaydı.
İlişkiler önemli basamaklara çıkarken illaki onları kıskanan, onların mutlu olmasına katlanamayan kötü birileri çıkar karşınıza. Ama siz korkmayın. Eğer ki ilişkiniz sağlam temeller üzerine kurulmuşsa kimse onu kolay kolay yıkamaz. Bunu yaşayan ne ilk ne de son olacaksınız.
Nasıl da içerlemiş, kıyamam. Bu konuk da tam gelecek zamanı bulmuş.
Unutmayın, ilişkiler sınandığı müddetçe güçleri
Hayırdır, kime söyleniyorsun sabah sabah?
Yok abicim, ben öyle kendi kendime konuşuyorum ya, bir şey yok.
alır. Buradan nişanlınıza seslenmek istiyorum. Emel Hanım, eminim siz de nişanlınızı kırdığınız için pişmansınızdır. Bazı hataların telafisi zor olur. Benden size naçizane bir tavsiye. İlk olarak özür dilemekle başlayın. Belki kendinizi kolay kolay affettiremeyeceksiniz. Çünkü Ahmet Bey'i epey üzmüşsünüz. Bu yüzden özür dilerken bütün samimiyetinizi ona gösterin. Gösterin ki Ahmet Bey de sizi gerçekten affedebilsin. Ona sizi affetmesi için tutunacağı bir neden verin.
Taylan böyle Naz'a televizyondan gönderme yapıyorsa çok ayıp yalnız.
Aa abicim hiç alakası yok. Hem öyle bile olsa biraz anlayış göstersen de. Taylancığım da çok kırılmış belli. Hem seven erkek kıskanır. Taylan da kötü niyetle söylemiyor ki hiçbirini.
Ne olursa olsun her şeyin bir yolu yordamı var.
Abicim bak, Taylan o sözleri adamın nişanlısına söylüyor. Naz'la hiç alakası yok yani. Nerede benim telefonum?
Yarın akşamın menüsü. Sen de bir bak, onaylayalım bunu.
Bence tamam.
Değil mi? Bu arada çocuklarla konuştum ben. Yarışmaya katılıyormuşuz.
Ay kusura bakma. Sana söylemeyi unuttum. O kadar çok şey üst üste geldi ki Şebnem ya.
Yok kuzum, olur mu öyle şey? Ondan demiyorum. Ya şey düşündüm. Şimdi bu Arda Türkmen de güzel geçti ya. Üzerine bir de biz bu yarışmayı kazanırsak seninle bir zafer turuna çıkar mıyız kız? Ha? Ya merak etme. Bak Taylan birazcık sakinleşsin. Konuşup halledersiniz yani. Canını boşuna sıkıyorsun.
Çok kırıldı ama bu sefer.
Efendim hala.
Hah Naz, hayatım hemen Taylan'ın programını aç.
Bir şey mi oldu?
Şimdi dikkatlice izle, sonra konuşuruz olur mu tatlım?
Ne oluyor?
Annenizi çocukken kaybettiğinizi söylemiştiniz.
Doğru. Babam da başka biriyle evlendi. Sonrası da klasik. Üvey anne hikayesi.
Tabii. Siz de haklı olarak Emel Hanım'la bir aile kurmak istediniz. Yaşayamadıklarınızı onunla yaşamak istediniz. Ama işte araya giren o parazitler. Sizin ilişkiniz için ne kadar emek verdiğinizi aldırmadan bir anda ortaya çıkarlar. Her şeyi mahvetmeye çalışırlar. Halbuki siz Ahmet Bey, Emel Hanım'la bir aile olmak için adım adım ilerlemiş, onu mutlu edebilmek için elinizden geleni yapmış ve hatta gerektiği yerde büyük fedakarlıklardan kaçınmamışsınız.
Ay yani tesadüfe bak gerçekten ya. Ha, Taylan'ın bugünkü konuğu da üçüncü kişi mağduru. Ne kadar manidar değil mi? Allah aşkına Naz şunu izlemeyelim ver.
Şimdi buradan bunları yaşayanlara seslenmek istiyorum. Eğer ki hayatınıza böyle kafa karıştırmaya çalışan üçüncü şahıslar girmeye çalışırsa, geriye dönüp partnerinize verdiğiniz sözleri hatırlayın. Çünkü söz vermek karşı tarafı umutlandırmaktır. Bir anlık heves uğruna sözünüzü tutamayacak olursanız geride bıraktığınızın umutlarının nasıl yerle bir olacağını düşünün. Çünkü bırakıp gitmek kolaydır. Zor olan aile olmaktır. Siz siz olun, zor olana tutunmaktan ve emek vermekten asla kaçınmayın.
Tamam. Yeter.
Görüşmek üzere.
Ben de bir masa düzenine bakayım.
Tamam canım. Tamam. Ben çıkıyorum.
Efendim?
Alo Naz Hanım, dekorasyon için biri geldi.
Tamam, geliyorum hemen.